Evet, başlayalım birinci soruyla. Tepkimesinin potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiş. Buna göre entalpi değişimi delta H artı 110'dur demiş. Şimdi entalpi değişimine baktığım zaman şunu biraz kalınlaştıralım. Delta H eşittir ürün eksi girendi hatırlarsak. Delta H burada ne? 30 ile başlamış, 140 ile bitmiş. O zaman ne olur? 140 eksi 30 o da eşittir 110 kilojül. O zaman bu doğru. Tepkime başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Hayır, bu endotermik, sürekli ne yapmam lazım? Isı vermem lazım. Endotermik. Enerji bakımından X2 ve Y2 molekülleri XY moleküllerinden kararlıdır. Şimdi baktığım zaman kim daha kararlı? X2 ve Y2 XY'ye göre daha kararlı. O zaman cevabım yalnız 2. Tepkimesiyle ilgili hangileri doğrudur? Entalpisi azalan bir tepkimedir. Şimdi bakın katıdan gaza gitmişim. Katıdan gaza giden tepkimeler nasıldı? Endotermikti. O zaman ne olacak? Şöyle başlasa şöyle bitecek. Olmadı. Şunu tekrar alalım. Şöyle başlasa şöyle devam edecek bir tepkime. O zaman entalpisi artan bir tepkimedir. Süblimleşme olayını gösterir. Evet. CO2 katısının potansiyel enerjisi CO2 gazının potansiyel enerjisinden yüksektir. Hayır. Katı burada. Şurada girenler değil mi? Katı. Burası ne? CO2 gaz. Ne oldu? Gazın potansiyel enerjisi daha yüksek. O yüzden bu yanlış oldu. Yalnız 2. 2 mol XY gazının yalıtılmış. Evet. 2 mol XY gazının yalıtılmış sabit hacimli bir kaba koyarak tamamı X2 ve Y2 gazlarına ayrıştırılıyor. Sedat tepkime sonunda kabın sıcaklığının azaldığını tespit ettiğine göre hangilerine ulaşır demiş. Şimdi ne yapmış? XY'yi X2 ve Y2'ye ayrıştırmış. O zaman şurası 2'dir. Değil mi? Tamamını X2 ve Y2 gazlarına ayrışmış. Tepkime sonunda kabın sıcaklığının azaldığını. O zaman bu kabın sıcaklığını aldığına göre endotermik bir tepkimedir. Tepkime egzotermiktir demiş. Hayır, egzotermik olsa ortam ısınırdı. Kaptaki gaz basıncı azalmıştır diyor. Hayır, 2 mol var zaten girdi. 1 mol, 1 mol, bu tarafta 2 mol, bu tarafta 2 mol. O zaman ne olacak gaz basıncı? Değişmez. Tepkimede toplam molekül sayısı azalmıştır. Tepkimede toplam molekül sayısı azalmıştır. Ne olacak? Burada 2 mol var. Burada da 1, 1 daha 2. Buna da ulaşamadım. Şimdi hangilerine ulaşılır demiş. Bakalım tepkime egzotermiktir diyor. Bu bir kere yanlış. Kapta gaz basıncı azalmıştır diyor. Kapta gaz basıncı azalmıştır. X2 ve Y2 gazlarına ayrışıyor.
Ses yok diyor. Ses var değil mi arkadaşlar?
Var hocam.
Bende ses var.
Tamam. Biri ses yok yazmış. Onda yok muhtemelen ses. Açması gerekiyor. Evet. Tepkime egzotermik yanlış. Kaptaki gaz basıncı azalmıştır. Bu da yanlış. O zaman ne olacak? Toplam molekül sayısı azalmıştır. Bu da yanlış. Hangilerine ulaşamaz diye soruyor muhtemelen. Cevap Edirne olmalı. Bir tepkimenin entalpisi hangilerine bağlıdır? Delta H neye bağlıydı? Tepkimenin izlediği yola bağlı değildi. Katalizöre bağlı mıydı? Katalizör neyi değiştirdi? Aktivasyon enerjisini değiştirirdi. Yani EAI ve EAG'yi değiştirip delta H'ı değiştirmiyordu. İkisini aynı oranda değiştiriyordu. O yüzden ne olacak? Hangilerine bağlıdır? Katalizöre de bağlı değil ama maddenin fiziksel haline bağlı. Hatırlayın, H gaz büyüktür H sıvı, o da büyüktür H katı şeklindeydi. Evet, devam ediyorum. Şimdi hangilerine bağlıdır dedik. O zaman cevabım ne oldu? Yalnız 3 olmuş oldu. Aşağıda bazı tepkime bunların entalpi değişim türleri vermiştir. Hangileri yanlıştır demiş. Bakın CO'yu yakmışım. CO2 oluşmuş. O zaman bu yanmadır, değil mi? Şu doğru, hangileri yanlıştır diyor. 2 doğru. Şimdi bir hangisini vermiş ki? Şu tamam yanma, bu yanma. Bu doğru. Katıdan gaza geçmiş, çözünme demiş. Hayır, bu süblimleşme olması lazım. O zaman bir yanlış. NaNO3, Na ve NO3'e gitmiş. Süblimleşme demiş. Hayır, bu ne? Çözünme. O zaman ne oldu? Bu da yanlış. Yanlış olanlar kim? 1 ve 3 diyeceğim. Yukarıdaki tepkime ile ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. C2H4 gazı yakıt olarak kullanılabilir. Evet, ısı enerjisi açığa çıkmış, kullanılabilir. 700 kilojül ısı açığa çıkabilmesi için 14 gram C2H4 yakılmalıdır. Bakın 1400'de 12 çarpı 2 24, 4 daha 28 değil mi? Burası ne olmuş? 28 gram değil mi? Bakın 28'de 1400 ise 700'de ne olur? 14 gram C2H4 yakılmalıdır. Doğru. 280 kilojül ısı açığa çıkabilmesi için yanma olaylarında normal koşullarda 67,2 litre hava kullanmalı. Şimdi 1400 kullandığımda 3 mol mü? Yani 3 mol O2 yaktığımda 1400 ısı açığa çıkıyor. Adam ne istiyor? 280 kilojül ısı açığa çıktığında. Yani 280 kilojül açığa çıksın istiyor. 2 katının 10'a bölümü. 2 katının 10'a bölümü ne olur? 0,6 mol O2 kullanmalıyım. Havanın da 5'te 1'i oksijenmiş, değil mi? O zaman bunun 5 katı ne olur? 3 mol hava gerekli bana. Hava gerekli.
O da 67,2 demek ne demek zaten? 22,4'ün 3 katı. 3 mol hava ne olur? 67,2 litredir. O zaman bu da doğru olmuş oldu. Yukarıdaki tepkime ile ilgili hangileri kesinlikle doğrudur? Koch'un molar çözünme ısısı eksi A kilojül moldür demiş. Koch'un molar çözünme ısısı eksi A kilojül moldür. Baktığım zaman ne olmuş? Koch eksi A kadar ısı çözünmüş. O zaman ne olacak? Bu olabilir. Koch yalıtılmış bir kapta saf suda çözündüğünde suyun sıcaklığı artar. Evet. Çünkü ısı enerjisi açığa çıkmış. Koch katısının molar oluşum entalpisi A kilojül moldür. Hayır. Niye? Çünkü OH var burada. OH ne? Element değil. O yüzden ben buna kesinlikle diyemem. Cevabım 1 ve 2. Yukarıdaki tepkimede yer alan X metalinin mol kütlesini hesaplayabilmek için hangileri verilmelidir? Şimdi Q değerini bir kere verecekti bana. Q'yu bildim. Tepkimede harcanan X kütlesi, tepkimede harcanan X kütlesi, tepkime sonunda açığa çıkan ısının değeri. Tepkime sonunda açığa çıkan ısının değeri. Şimdi zaten bununla şu aynı şey değil mi? Tepkime sonunda açığa çıkan. Ama şöyle düşünün. Mesela buna 100 desin bu. Tamam mı? Şu 1 molü için 100'dür. İşte harcanan X'in kütlesini bilirsem ben ve tepkime sonunda açığa çıkan ısının değerini bilirsem, mesela desin ki bana 50 kilojül ısı açığa çıkmış. O zaman ben ne derim? 100'de bu kadar gramsa 50'de ne kadar çıkmıştır? Bunu bilirsem hepsini bulmuş olacağım. Şu üçünü de bilmem gerekiyor. Molar nötralleşme entalpisi kaç kilojül moldür? 16 gram NaO içeren sulu çözelti yeterince H2SO4 çözeltisiyle nötralleştiğinde A kilojül ısı açığa çıkıyor. H2SO4'ün molar nötralleşme entalpisi kaçtır? Şimdi 16 gram NaOH demiş. Bir kere NaOH'ı bulalım. O da 16 bölü NaOH'ın eması ne? 40. 0,4 moldür. Değil mi? Şimdi ben 0,4 mol NaOH kullandığımda ne kadar ısı açığa çıkmış? A kadar. 0,4 mol NaOH'da A kilojül ısı açığa çıkmış. Yani delta H eksi A'dır. Şimdi adam ne diyor? H2SO4'ün molar nötralleşme entalpisi. Şimdi H2SO4'ün molar nötralleşme entalpisi buranın 1 olması demek. Burası 1 ise burası 2 mol olmalı. O zaman 2 mol NaOH harcadığımda ne kadar ısı açığa çıkar? Bu bunun kaç katı? 5 katı. O zaman burası ne olacak? Eksi 5A.
Yukarıdaki denkleme göre normal koşullarda 8,96 litre CH4 gazı elde edildiğinde kaç kilojül ısı açığa çıkar? Şimdi 8,96 bir kere kaç mol demek? 8,96 bölü 22,4'ten ne olur? 89 olsaydı 4 olacaktı. 0,4 mol CH4. Şimdi ben diyorum ki 1 mol CH4 elde ettiğimde 75 kilojül ısı mı açığa çıkmış? 1 mol CH4'te delta H'ım eksi 75. O zaman ne olacak? 0,4 molde delta H'ım kaçtır? O da ne olur? 4 kere 75 300. Delta H'ım eksi 30'dur, değil mi? Kaç kilojül ısı açığa çıkar diyor. Isı açığa çıkması ne demek? Olayın pozitif, yani artı bir şey açığa çıkar. Ne kadar açığa çıkmalı o zaman? 30 açığa çıkmalı. Tepkimesinin entalpi değişimi delta H eşittir eksi 350 kilokaloridir. 0,8 mol C3HOH sıvısı 1,6 mol O2 gazı tam verimle tepkimeye girerse kaç kilokalori ısı çıkarır? Şimdi tepkimesinin entalpi değişimi kaçmış? Eksi 350. Delta H eşittir eksi 350. Ne diyor? 0,8 mol CH3OH sıvısı ve 1,6 mol O2 gazı tam verimle tepkimeye girerse. Şimdi şunu bir yazayım. 2CH3OH artı 3O2 2CO2 artı 4H2O delta H'ım eksi 350'ymiş. Şimdi buraya 0,8 mol yazdım. Buraya 1,6 mol yazdım. Şimdi ben biliyorum ki 2'ye 3 giriyor. O zaman 0,8 mole kaç girer? Yani 1,5 katı bu bunun, değil mi? O zaman ne olur? Bu da 1,5 katı 1,2 mol olur. Değil mi? O zaman ne olur burada? 0 kaldı. Burada 0,4 mol arttı. Şimdi benim hesaplamam neye göre olmalı? Sınırlayıcı bileşene göre olmalı. O zaman diyorum ki 2 molde 350 çıktıysa 0,8 mol kullandığımda kaç çıkar? 2 molde 350 ise 0,8'de kaçtır delta H? O da ne olur? 0,8 çarpı 350 bölü 2. O da ne olur? 0,4 140 değil mi? O da ne olacak? Evet, var mı sorusu olan?
Yok hocam.
Tamam.